Oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde gol şansı. Ah, çok yaklaştı.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Palmer. Nuno Mendes sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Bu sefer pas yerini bulamadı. Fernandes. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Pedro Neto. Nuno Mendes. Dembele. Marc Cucurella. Sol kanada oynadı. Joao Neves. Ve ilerliyor. Fabian Ruiz. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Şutu gönderdi. Topu ve bir şans daha. Boşa çık, arkası gelecek mi? Başarısız bir deneme.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Hemen müdahale etti. Taç atışı kullanılacak. Vitinha. Hakimi. Hakimi müthiş koştu. Dembele. Fabian Ruiz. İşte şu. Top boşta. Bakalım bir kez daha. Göz korkutan bir deneme.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Taç atışı gelecek.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Müdahale geldi. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. Pedro Neto. Caicedo. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Bu sefer bu kadar gelebildiler. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Fernandez ilerleyecek bir yol buldu. Önü açık. Marc Cucurella içeri sürmeyi deneyebilir. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Ekranlarının başına yeni geçen izleyicilere çok fazla bir şey kaçırmadıklarını söylesem yalan olmaz. İlerliyor Dembele. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Dembele kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
James. Kurtulmayı başardı. Harika bir pas. Geçmeyi başardı. Palmer. Topa doğru yarış başladı adeta. Uzaklaştırmayı başardı. Marc Cucurella.
There will be one minute added time.
Taça çıkıyor. Pedro Neto. Enfes bir hareket. Vites yükseltiyor. Başarabilir mi? Ve gol! İlk yarının uzatma dakikalarında çok önemli bir gol. Şahane bir bitiriş. Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Number nine.
Çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans. Şiir gibi bir gol.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki tarafta yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor bir sıfır.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz. Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
Paris Saint-Germain için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Pedro Neto ilerlemenin yolunu buldu. Bitirebilecek mi? Büyük farklı dışarıda.
Etrafı dolu olsa bile denemek çok da mantıksız değildi açıkçası.
Çok güzel okudu. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Pedro Neto, Kvaratskhelia enfes oynadı. Müthiş fırsat. Topu içeri yeniden deniyorlar. Evet, aradığını bulamadı.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Pas yerini bulamadı. Palmer müdahale hiç gecikmedi.
Uzatmalarda ek bir değişiklik hakkına sahip olacakları göz önüne alınırsa yedek kulübesinde biraz hareketlilik beklemek yanlış olmaz.
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Aradan bir pas. Badiashile. Marc Cucurella. Fernandez. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Güzel yakaladı. Palmer.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Topu uzaklaştırmak için orada.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Caicedo güzel mücadele etti. Palmer. Fernandez. Tehlikeli bir pas. İleriyi gördü. Palmer. İşte şans. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Sanırım biraz heyecanlandı ama böyle anlarda sakin kalması gerektiğini biliyor olmalı.
Substitutions taking place.
Yolun sonuna geldiler gibi. Eğer bir şey yapacaklarsa şimdi yapmalılar.
Bir umut oynuyorlar. Umudunu kaybetmemek önemli tabii.
Dembele. Oyunu iyi açtı. Daha iyi paslar gördük. Nkunku. Topu tut kazan. Bu kadar basit. Fernandez. Fernandez. Marquinhos. Topu kazanmak için iyi mücadele etti.
There will be one minute added time.
Uzatma yalnızca bir dakika. Hakimi. Büyük şans. Çok güzel bir gol. Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
The goal scorer for Paris Saint-Germain, number two, Hakimi.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Son doksan dakika eşitlikle tamamlandı ve karşılaşma uzatmalara gidiyor.
Kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
And now, to all members of the crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
Kısa bir ara, ardından uzatmalardayız.
Substitution for Paris Saint-Germain, number fourteen, number seven, Kvaratskhelia, number ten, Dembele, number eighty-seven, Joe Neves.
Oyuncuların hem mental hem de fizik gücünü tartan bu zorlu sınavın uzatmaları başladı. Paris Saint-Germain inanılmaz istekli bir oyun sergiledi ve eşitliği sağlayan golü geç de olsa buldu.
Coming on the field, number nine, Gonçalo Ramos. Number twenty-nine, Barcola.
Bakalım öne de geçebilecekler mi?
Number nineteen, Lee Kang-in.
Marc Cucurella,
Number thirty-three, Zaire Emery.
Nkunku,
Substitution in progress.
Palmer, Palmer! Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Palmer pahalıya patlayabilecek bir hata yaptı. Kazanmak için başka fırsat yakalayamayabilirler.
Tehlike. Evet, şut şansı. Kaçırmayı başarıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Fırsat yaratmayı başardı. Nkunku, Caicedo, Palmer, Fernandez, Gonzalo Ramos, Colwill, Palmer. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Defansın arkasına Zaire Emery kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Ve kendini yerde buluyor. Zaire Emery pasını verdi. Lee Kang-in. Lee Kang-in. Ah, bunu atması lazımdı. Uzatmaların ilk yarısı tamamlandı.
And just a quick reminder today to please drink responsibly.
Uzatma dakikalarının ikinci bölümü başlamak üzere ve iki takım oyuncuları da gerçekten enerjilerini son damlasına kadar kullanmış gibi duruyor.
Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed. Thank you very much for your cooperation.
Futbolda bir fırsatla her şey değişebilir. Akıllardaki soru, bu fırsatı kovalamak için depolarında yeterli benzin kaldı mı? Ve yeniden birlikteyiz. Çekişmeli bir mücadele oldu. Vurdu gönderdi. Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu.
The goal scorer after nineteen minutes in extra time is number nine.
Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Ve ikinci golünü atıyor.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında Gonzalo Ramos. Etkileyici bir gol. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
The goal scorer for Paris Saint-Germain after twenty-one minutes in extra time is number
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Evet, skor yeniden eşit.
nine, Gonçalo Ramos.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek.
Substitution.
Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Büyük tehlike. Güzel sıçradı. Kaçırmayı başarıyor.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
Zaire Emery. Koşan arkadaşına doğru yakalayabilir. Gonzalo Ramos. Lee Kangin.
Evet, herkesin koşması lazım. Belki kaleci bile ileriye gidebilir.
Ve top uzaklarda.
Two added minutes has been indicated.
Madueke. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Fabian Ruiz. İyi yolladı. Bir anlığına zaman doldu. Düdük çaldı. Durum berabere. Vakit penaltı atışları vakti.
Her iki takımın hocası da oyuncuları da mağlup olmamak için kanla terle savaştı. Sahada terden sırılsıklam olmayan bir tane bile forma görmek imkansız.
Oyuncular tükenmiş durumda. Artık son sözü penaltı vuruşları söyleyecek. Dakikalar içinde buradayız. bir sıfır.
Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Planı uygulamayı da başardı.
Fernandez penaltı için topun başına geçiyor. bir bir.
Bu ne özgüven böyle? Hiç tereddüt etmedi.
Lee Kangin takımının ikinci penaltısı için sahneye çıkıyor. Olmadı. Kaleciden muhteşem bir kurtarış. Evet, sıra ikinci oyuncuda. Evet, mükemmel kurtardı.
Kaleci bakışmada üstünlük sağlayınca avantajı erken elde etti.
Sıra üçüncü oyuncuda.
Ve top ağlarda muhteşem vurdu.
Böyle durumlarda mental açıdan kuvvetli olmak gerekiyor. Kaleye giren penaltı iyi penaltıdır.
Kaleci izin vermedi.
Evet, etkisiz bir penaltı izledik. Kaleci için çocuk oyuncağı.
Paris Saint-Germain bunu gole çevirmeyi başarırsa baskıyı iyice arttıracak. Top ağlarda kaleci yanıltmayı başardı. Fark iki oldu. Hata payı sıfıra indi. Top ağlarda müthiş bir gol.
Tereddütle penaltı kullanılmaz. Kullanırsan işin şansa kalır.
Evet, olmak istedikleri yere çok yakınlar. Attı, gol attı, kazandılar. Eninde sonunda başardılar. Yaşadıkları tüm strese ve zahmete değdi.
Those of you making their way home on public transportation today,
Uzun bir maç oldu ve penaltı atışları her zaman mental açıdan